Kurt kapanı Love Story. Arkadaşlar balığımız geliyor.
Ozan Bey cırlıyor ama.
Evet.
Oy oy oy, bu ne acaba?
Az sonra göreceğiz hep birlikte arkadaşlar ne geldiğini.
Bir tahmininiz var mı?
Vallahi ben çupra diyorum arkadaşlar. Geldiği zaman göreceğiz bakalım. Ama yandan yakalanmış olsa bile iyi bir şey geliyor arkadaşlar şu an.
Ya da ya da ya da takoz bir mercan olabilir mi?
Olabilir arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Az sonra göreceğiz. Aynayı bekliyoruz.
Bakalım bakalım. Lan bir göstermedi kendini ya. Vay vay vay, ne acaba ya? O, o teknenin altına gitti. Ozan bu ne oğlum? Vay, takoz mu çupra ama nasıl yakalamış bak sen.
Çupra. Yandan yakalanmış bir çupra arkadaşlar.
Şöyle bir e, indirip de elinden gösterir misin tekrar?
Görüyorsunuz.
Balığını düşürme yalnız suya.
Şöyle.
Dikkat et.
Şöyle arkadaşlar.
Vay süper be. Rast gelsin.